Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber düz örgü modeli yapıyoruz. Şişlerim gördüğünüz gibi üç buçuk. İpi gösterdiğim hizadan iki katlı yapıyoruz ve parmaklarıma iyi bakın. Ortadan ikiye ayırıyorum ipi ve bir arkadan bir sağdan alıyorum. Gördüğünüz gibi bir baş parmağımdan bir işaret parmağımın olduğu hizadan ipi alıyorum. Burayı yavaşlattım iyi bakın diye. Bu şekilde. Şu şekilde toplamda otuz tek on beş çift olmuş oluyor zaten. Siz boyutunu e, büyük küçüklüğüne göre de ayırabilirsiniz. Bu şekilde oluyor. Ve başına düğüm atıp artık başlıyoruz örgümüze. Bu şekilde hepsi ön tarafa doğru olacak. Bir sıra ön, bir sıra arka zaten o şekilde. Evet, bu şekildeydi. Zaten model ortaya çıkmaya başladı bile. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu sefer de arka taraftan. Bu şekilde bir ön bir arka olarak devam ediyor. İstediğiniz boyutta uzatabilirsiniz. Kanalımda başka videoları da var. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.